Şimdi içebilirsin. Ah. ah, şimdi bunu içince eski çağların prensesleri gibi pürüzsüz bir cilde ve güzelliğe mi kavuşacağım? Ay çabuk söyle. Bu formül eski Mısır'a ait. Kleopatra formülü. Harika görüneceksin. Ay, ay çok heyecanlıyım. Ay içiyorum. Yansız. Nerede yanlışlık yaptım acaba? Ne oldu söylesene bir terslik mi var? Neden böyle oldu anlamadım. Aa. Beni affet. Hayır! Hayır! Aa. Olamaz! bana nasıl yaparsın? Çabuk bir şeyler yap, beni iskeleye getir. Ah olamaz! Ne hale geldim inanamıyorum! Ha. Bir dakika ha. merak etme. Ben neler olduğuna bakıp şimdi halledeceğim. Beni bu halde kimsenin görmesine dayanamam. Çabuk ol, hadi çabuk. Bu da ne? Ha. Bu kağıdı bulduğumuzda belli ki Kuline bana bir şeyler yapmış demektir. Ha. Ha. Ben de kendimi garanti almak için o çok bilmiş ampul kafanın Kulla için hazırladığı formülde kendine göre küçük bir değişiklik yaptı. Ah, ah. Ben nasıl istiyorsan... Ah çok gel. Seni bir elime sen. Gördüğün gibi senin eski haline dönmen bana bağlı. O yüzden bana her ne yaptıysan bir an önce eski halime git. Ya da sonuçlarına katlan. Bu görüntü kendini beş saniye içinde yok edecektir. Benden. <laughs> şoker! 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 İtiraf etmeliyim ki bu şoker çok zeki bir almış. Sen <laughs> de kendime köle yapmadan önce kapı çenelim. <laughs> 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 ne oldu? Hani gözünüzü bir an bile şokerin üzerinden ayırmayacaktınız ne oldu? Yine yapmış yapacağını. Beş dakikalığına koşun askeri emanet edip oyun oynamaya gitmiştim. <gülüyor> Aferin <gülüyor> iyi halt etmişsin. Bir ara uyku çok bastırdı ama sadece bir gözümü dinlendirdim o kadar. Ben sana tek gözünü aç demedim. Gözünü <laughs> dört açacaksın dedim. <laughs> ay. Anlaşım sen yapmış. Şimdi ne olacak bakalım çok bilmiş. <laughs> Şokere ihtiyacımız var. Kendimiz düzeltmeye çalışırsak daha kötü olabilir. Bundan daha kötüsü olamaz. Of gidip getireceğim onu. Ay yüzüm çok mu kötü bakın bakalım. <laughs> ay. ay! cani şoker, ruhsuz, kalpsiz, kara vicdanlı. <laughs>